Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, Balıkesir'de zor şartlar altında bile görev bilincini kaybetmeden fedakarca çalışan basın mensuplarını akşam yemeğinde ağırladı.
Hepinizin günü kutlu olsun.
Bugün 7 gün 24 saat görevlerini icra eden 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz ince bir davranışa imza atarak Balıkesir'de görev yapan basın mensupları ve aileleriyle akşam yemeğinde buluşuyor. Buluşmaya Balıkesir ve ilçelerinde yerel medya kuruluşlarında görev yapan birçok basın çalışanı aileleriyle birlikte katıldı.
Nasılsınız?
Başkan Yılmaz gelen misafirlerle selamlaştıktan sonra bir konuşma yaptı.
Evet, merhabalar. Nasılsınız? Ben bir Balıkesir evladı olarak Balıkesir'de, Almanya'da doğdum ama Balıkesir'de büyümüş, okumuş, Balıkesir'de ticaret yapmış, yerel yönetimlerde, STK'larda görev almış bir kardeşiniz olarak Balıkesir'li temsili vücudu yaptığımı düşünüyorum. Yani bakış açısıyla, yaşam tarzıyla, Marmara Denizi'nden, Ege Denizi'nden aldığı keyifle, Susurluğun çayında yüzen biri olarak, Kepsut Deresi'nde balık tutan biri olarak, her yerinde yaşamış bir insan olarak şunu söyleyebilirim: Balıkesir çok güzel bir şehir. Biz bu şehirde idarecilik yapıyoruz. Dedim bu şehirde ortak aklı kullanarak hep beraber çalışırsak olur. Ben her zaman yanımızda olan gazetecilerimize teşekkür ediyorum. Bizim bir işimiz var. Yaptığımız doğru olur diye bir kastımız yok. Her yaptığımızın mutlaka sonucu doğru olur. Ama herkesin bir şeye inanmasını istiyorum. Buna da önce gazeteciler inansın. Samimiyiz ve gece gündüz ekiplerimizle çalışıyoruz. Yanlış mutlaka yapabiliriz. Yaptığımız yanlışın maliyeti de olabilir. Ama bundan dönmek elzemdir. Hatalı karar gerçek zararı vermeden bir an önce doğrusuna buluşturmaya çalışıyoruz. İddialarımız yok. Başarılı olmak istiyoruz. Nefsimizi bir tarafa koyduk. Özel yaşantımızı bir tarafa koyduk. Amacımız bu şehre, bu sınırlı süre içerisinde bu koltuk, bu şehir bize emanet edilmiş. Olabildiğince faydalı işler yapabilmek, netice sağlamak. Bu parayı yönetmek, insan kaynağını yönetmek de doğru orantılı. Bu da konsantre olmak, olaylardan haberdar olmak. Bu tarafa döndüğünüzde arkanızı görmüyorsunuz. İşte orada bize lazım olan basın.
Doğruları bize göstermesi, yol gösteren. Ben bütün bu gayret ve hedef doğrultusunda çalışan arkadaşlarımıza ama mutfağında, ama büroda, ama sokakta, ama bu işe risk koymuş, parasını koymuş, imtiyaz sahibi olan herkese teşekkür ediyorum. En çok da çocuklarımızdan ve eşlerinizden helallik istiyorum. Çünkü gerçekten onlar çok evde bekliyorlar, yoruluyorlar. Farklı bu işin farklı boyutundalar. Gazeteciyim demek aynı bizim gibi ateşten gömleği giymek demek. Emeği geçen herkese, bu şehire katkısı olan herkese teşekkür ediyorum. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüz kutlu olsun. Hepinize saygılar sunuyorum.